Chilling, too long, to long, long. Sayıncılar. Bu sesi çok seviyorum öğretmenim. Böyle güzel olmuş öğretmenim. Akşam oldu farkında mısın? Bu saatte senin yaşındaki çocuklar sokakta gezmez. Hadi evine git annem merak eder. Ben de çorbamı içeyim. Benim de param var. Bakar mısınız? <laughs> en sevdiğim çiçek, elim için dondurma içecek değil, yiyecektir. Dondurma içecek değil, yiyecektir. Çok komiksiniz öğretmenim. Hayır değilim. Kızgın mısınız? Yo. Ama yüzünüz kızgın gibi. Yüzüm öyle benim. Kaşınız de değiyor. Bakın benim hiç değmiyor. Bence komiksiniz. Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Yarın okulda sorarsın. Beni sevmediniz mi? Çocukları sevme. Ne oldu? Hiç. O zaman Öğretmen olmasaydınız keşke öğretmenim. Değilim zaten. Mecburen. Yani geçici olarak yapıyorum. Size <laughs> bir şey göstereceğim. Bakın. Bu benim hazinem. Sevdiğim şeyler sabundan baloncuk yapmak. Yokuş duyvardan al top. Sandalyede dönmek. Yazın yağmur yağması. Saçın iki yandan at kuyruğu olması. Benim işlem Şampuan reklamındaki anne. Sadece sevdiklerini yaz. Sevmediklerini düşünme. O zaman bu saçınızdaki geçer öğretmenim. Sizin en sevdiğiniz şeyle öğretmenim. Yemeğim yalnız yemek. Sessiz bir çocuk. Sen caminin avlusunda ne yapıyordun tek başına? dört yapraklı oluyormuş değil mi öğretmenim? Dört yapraklı da varmış. Bulursan dileğin gerçek oluyormuş. Ama ben bulamadım. Yonca yonca yonca. Yonca yonca yonca. Yonca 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 yonca. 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 Saat geç oldu. Hadi gelsene eve bırakayım. Annem merak etmiştir. Öğretmenim. Şey benim senerim var. Ben kendim giderim.